Bugün insanlık tarihini derinden etkileyen bir konuya değineceğiz. Tarihin en kötü hastalıkları. Bu salgınlar toplumları yeniden şekillendirdi, kültürel uygulamaları değiştirdi ve bugün hala hissettiğimiz insanlık tarihinde derin izler bıraktı. Kara ölümden HIV, AIDS'e ve Covid-19'a kadar bu hastalıkların arkasındaki bilimi ve sosyal, ekonomik ve kültürel etkilerini inceleyeceğiz. Bu insanlığın en karanlık zamanlarından bazılarına bir yolculuk, aynı zamanda direncimizin ve uyum sağlama yeteneğimizin bir kanıtı. Hazır olun ve insanlık tarihindeki en yıkıcı hastalıkların tarihini keşfedelim. 14. yüzyılda Avrupa'yı hayal edin. Kıtlık, savaş ve ardından kara ölüm. Fareler üzerindeki pireler tarafından yayılan ve kıtaları kasıp kavuran bir hastalık. Korkunç belirtiler, şişmiş lenf bezleri, ateş ve ölüm. Avrupa'nın üçte biri 25 milyon insan hayatını kaybetti. Ardından korku, ölüm ve toplumsal çöküş geldi. Feodalizm geriledi, dini fanatizm yükseldi. Yine de karanlığın ortasında umut ortaya çıktı. Veba, sanitasyonda ilerlemelere yol açtı. Kurbanlarını acı verici, şekil bozucu kabarcıklarla kaplı bırakan çiçek hastalığı, yüzyıllar boyunca insanlığın korkulu rüyası oldu. Variola virüsünün neden olduğu çiçek hastalığı inanılmaz derecede bulaşıcıydı ve hava ve yakın temas yoluyla yayılıyordu. Sadece 20. yüzyılda tahminen 300 milyon insanı öldürdü. Ama çiçek hastalığının bir özelliği var. Başarıyla yok ettiğimiz tek insan hastalığı. Bu zafer büyük ölçüde aşılamanın gücü sayesindedir. Çiçek hastalığının ortadan kaldırılması, insan zekasının ve küresel işbirliğinin bir kanıtıdır. 1980 yılında Dünya Sağlık Örgütü, tıp tarihinde dikkat çekici bir başarı olan çiçek hastalığının ortadan kaldırıldığını ilan etti. Çiçek hastalığı, en ölümcül hastalıkların bile yenilebileceğinin güçlü bir hatırlatıcısıdır. 1918'de dünya hala Birinci Dünya Savaşı'nın yaralarını sararken yeni bir düşman ortaya çıktı. İspanyol Gribi. Bu ölümcül grip virüsü türü tüm dünyayı kasıp kavurdu ve tahminen 500 milyon insanı, yani o zamanki dünya nüfusunun üçte birini enfekte etti. Mevsimsel gripten farklı olarak bu pandemi genç yetişkinleri orantısız bir şekilde etkiledi ve onları en üretken dönemlerinde vurdu. Belirtiler tipik grip benzeri halsizlikten, saatler içinde öldürebilen hızlı etkili zatürreye kadar değişiyordu. Ölü sayısı şaşırtıcıydı ve 50 ila 100 milyon insan arasında tahmin ediliyordu. İspanyol gribi bize halk sağlığı önlemlerinin ve küresel işbirliğinin önemi hakkında değerli dersler verdi.
Pandemilerin toplumlar üzerindeki yıkıcı etkisini gözler önüne serdi. 1980'lerin başında yeni ve korkunç bir hastalık ortaya çıktı: HIV/AIDS. Bu virüs, vücudun bağışıklık sistemine saldırır ve onu fırsatçı enfeksiyonlara karşı savunmasız bırakarak hızla küresel bir krize dönüşür. Öncelikle cinsel temas ve iğne paylaşımı yoluyla yayılan HIV/AIDS, ağır bir damgalanma taşıyarak ayrımcılığa ve korkuya yol açtı. Tedavideki bilimsel gelişmelere rağmen HIV/AIDS, dünya çapında 35 milyondan fazla insanın hayatına mal oldu. Bu, bulaşıcı hastalıkların ayrım gözetmediğinin ve bireyleri, aileleri ve toplulukları mahvedebileceğinin acı bir hatırlatıcısıdır. Ancak HIV/AIDS araştırmalarında inanılmaz ilerlemeler kaydedildi. Antiretroviral tedavi, hastalığı birçokları için ölüm cezasından yönetilebilir kronik bir duruma dönüştürdü. Vibrio cholerae'nin neden olduğu kolera, yüzyıllardır insanlığı etkilemektedir. Kontamine su yoluyla yayılır ve kötü sanitasyon koşullarının olduğu bölgelerde gelişir. Belirtiler arasında şiddetli ishal, kusma ve dehidratasyon bulunur. Salgınlar sağlık sistemlerini çökertebilir. 7 büyük kolera pandemisi yaşandı. Gelişmekte olan ülkelerde hala ciddi bir endişe kaynağıdır. Kolera önlenebilir ve tedavi edilebilir bir hastalıktır. Temiz su, sanitasyon ve hijyen önlemede çok önemlidir. Tüberküloz veya verem, öncelikle akciğerleri etkileyen bakteriyel bir enfeksiyondur. Verem, enfekte bir kişi öksürdüğünde veya hapşırdığında havada yayılır. Dünya nüfusunun 1/4'ü veremle enfekte. Belirtiler arasında inatçı öksürük, göğüs ağrısı, yorgunluk, kilo kaybı ve ateş bulunur. Geçmişte verem genellikle ölümcül bir hastalıktı. Daki gelişmeler veremi tedavi edilebilir ve önlenebilir hale getirdi. Tedavi birkaç ay boyunca antibiyotik kullanılmasını içerir. İlaca dirençli verem, tedaviyi daha zor hale getiren artan bir endişe kaynağıdır. Enfekte dişi Anopheles sivrisineklerinin ısırıkları yoluyla bulaşan parazitlerin neden olduğu, hayati tehlike taşıyan bir hastalık olan sıtma, yüzyıllardır insan sağlığı için sürekli bir tehdit olmuştur. Özellikle Sahra altı Afrika olmak üzere tropikal ve subtropikal bölgeleri orantısız bir şekilde etkileyen bir hastalıktır. Sıtma belirtileri arasında ateş, titreme, baş ağrısı, kas ağrıları ve yorgunluk bulunur ve bunlar şiddetli ve zayıflatıcı olabilir.
Ağır vakalarda sıtma, organ yetmezliğine, komaya ve ölüme yol açabilir. 5 yaşın altındaki çocuklar hastalığa karşı özellikle savunmasızdır. Sıtma kontrol çabaları, sivrisinek popülasyonlarını azaltmaya, böcek ilacı ile tedavi edilmiş cibinlikler ve iç mekanlarda ilaçlama yoluyla sivrisinek ısırıklarını önlemeye ve sıtma ilaçlarıyla hızlı ve etkili tedavi sağlamaya odaklanmaktadır. Eskiden Ebola kanamalı ateşi olarak bilinen Ebola virüsü hastalığı, insanlarda nadir görülen ancak şiddetli, genellikle ölümcül bir hastalıktır. Virüs insanlara vahşi hayvanlardan bulaşır ve insan popülasyonunda insandan insana bulaşma yoluyla yayılır. Ortalama EVD ölüm oranı yaklaşık %50'dir. Geçmiş salgınlarda ölüm oranları %25 ila 90 arasında değişmiştir. Rehidratasyon ve semptomatik tedavi ile erken destekleyici bakım sağ kalımı artırır. Virüsü etkisiz hale getirdiği kanıtlanmış lisanslı bir tedavi yoktur, ancak bir dizi kan, immünolojik ve ilaç tedavisi geliştirilmektedir. Çocuk felci, kısaca poliomyelit, sinir sistemini etkileyebilen ve felce neden olabilen viral bir hastalıktır. Öncelikle küçük çocukları etkiler ve kontamine su ve yiyeceklerle yayılır. Çocuk felci geçiren çoğu kişide hafif veya hiç semptom görülmezken, küçük bir yüzdede kalıcı olabilen felç gelişir. Çocuk felci aşısının 1950'lerde geliştirilmesi, bu zayıflatıcı hastalığa karşı mücadelede bir dönüm noktası oldu. Küresel aşı kampanyaları, dünya çapında çocuk felci vakalarının sayısını büyük ölçüde azalttı. Bugün, çocuk felci yalnızca bir avuç ülkede endemiktir ve dünya, tıpkı çiçek hastalığında yaptığımız gibi, bu hastalığı ortadan kaldırmaya çok yaklaşmıştır. Bu hedefe ulaşmak için her çocuğa aşı ulaştırma çabalarına devam edilmesi çok önemlidir. 2019'un sonlarında Çin'in Wuhan kentinde yeni bir koronavirüs ortaya çıktı ve küresel bir pandemiye neden oldu. Covid-19'un dünya üzerinde derin bir etkisi oldu. Yaygın hastalığa, sağlık sistemlerinin çökmesine ve ekonomilerin bozulmasına yol açtı. Pandemi, küresel işbirliği ve güçlü bir halk sağlığı altyapısının gerekliliğini ortaya koydu. Bilimsel araştırma ve inovasyonun önemini vurguladı. Covid-19, ortaya çıkan hastalıklara karşı savunmasızlığımızın acı bir hatırlatıcısıdır. Halk sağlığına ve küresel sağlık güvenliğine sürekli yatırım yapma ihtiyacını vurgulamaktadır.
Vebadan Covid-19'a kadar bu hastalıklar insanlık tarihinde silinmez izler bıraktı. Dayanıklılığımızı test ettiler, bizi ölümle yüzleşmeye zorladılar ve yine de inanılmaz yenilikçilik ve şefkat kapasitemizi de ortaya koydular. Bulaşıcı hastalıklara karşı mücadele bir maraton, depar değil. Sürekli araştırma, halk sağlığı altyapısı ve küresel işbirliği gerektirir. İzlediğiniz için teşekkürler. Bu videoyu bilgilendirici bulduysanız, lütfen beğenin, paylaşın ve daha fazla içerik için abone olun. Sağlıklı ve güvende kalın.